Herkese selamlar, ben GeekTheGecko. Simon's Quest'te oynamaya devam ediyoruz. Şimdi geçen bölümde korkunç uzunluktaki bölümden geriye kalan yapmamız gereken işleri yapacağız. Mesela mezarlığa uğramamız lazım. Hayır ya. Bir daha bunlar. İyi. Geçtik neyse. Aa, burası değil ya. Gitmemiz gereken yer. <laughs> Elbette ki. Oy oy. Bu bloklar hiç bitmeyecek ya. Mumyalar da kendilerini çıldırıyorlar. Gel amına kodum, gel gel. Lan! Ha, böyle öldürürüm seni amına koyayım. Bugün bayağı yorgunum. Bayağı uykuluyum. Bir saat uyudum sadece. O da okulda. Hay sikim. Şehirde de oluyor demek. Okulda uyudum ya hayatımda ilk defa. Bir saat falan uyudum. Arkadaşlar bugünkü vizeye çalışıyorlardı. Ben tabii artık bıraktığım için çalışmayı. Sikimi yaya uyudum. <laughs> Kendi kendime uyandım bir an. Hemen sağ tarafımda çalışıyordu işte bir grup arkadaş. Bunlar gülmekten altlarına sıçıyorlar. Şöyle eğildim bir baktım pantolonumun orasına. Pantolonumun uçkur yerine daha doğrusu. <laughs> Boş bir plastik kahve bardağı sokmuşlar. Kahve bardağının tabanına da gülen bir surat çizmişler. Ve öyle benim <laughs> fotoğrafımı çekmişler. <laughs> Facebook'ta görürsün akşam falan dediler. <laughs> Bayağı güldüm ona. Tabii daha sonra bizi de ağlattılar. İnanılmaz kazık bir vizeydi. Tam 7 sayfa cevap kağıdı verdim fakat Hiçbirinde böyle müsbet bir cevabım yok. O kadar acıklı bir durum ki yani. Zannedersem sınıfın en düşük notunu ben alacağım. Ne alırsam kabulümdür. Sürpriz olmaz yani. Çünkü yani çalışmayı bırakmıştım açıkçası. Geçen hafta 3 vize. Bu hafta da 8 chapter'lık bir vize olunca akü bitiyor tabii doğal olarak. Evet, şu anda gecenin bitmesini bekliyoruz. Umarım tez zamanda biter gece. Biz de bu arada kalp avımıza devam edelim. Burada niye duruyorum? Çünkü sağlığımız azaldı gördüğünüz gibi. Bir kiliseye gidip günah çıkarmamız lazım. Peder Bey, ben Drakula'nın götünü başını topluyorum, beni affet diye. <laughs> Günah çıkarma olayı bana hep komik geliyor. O <clears throat> tabii kimsenin inancına laf uzatıyor değilim de. Laf uzatıyor değilim de. Laf uzatmak ne la? Amına kodum da konuşamıyorsun. Yok. Günah çıkartmak çok komiğime gidiyor bilmem ne. Sen daha ilk önce doğru düzgün konuşmayı becer, ondan sonra eleştirini yap. Neyse, kendi kendime sinirlendim. Nedense. Bir karikatürü vardı. O günah çıkarttıkları yerde böyle baklava dilimli tel kafes tipi pencereler vardı ya. Oradan <laughs> peder günah çıkaran adama baklava uzatıyordu. Çok gülmüştüm. Burada neredeydi ya kilise? İnansız mısınız oğlum siz? Kafir misiniz? Allah Allah. Burada kilise olması lazımdı ya. Enteresan. Üzerinde haç işareti olan bir yer görüyor musunuz? Ben göremiyorum. Neyse, şuradan devam edelim. Senin blok kere yedi ciddini ya. Yok böyle bir... Amına soktuğum ya.
Hop. Evet. Güzel. Morningstar gördüğünüz gibi epey güçlü bir kırbaç. <clears throat> Hakkını veriyor yani. Heh, tamam, buradan gideceğiz. Burada aşağı düşmemek için devamlı Holy Water kullanmamız lazım. Hatırlarsanız ilk malikanede de aynı şeyi yapıyorduk. Allah Allah. Arkadaşım buradan nasıl geçeceğiz yahu? Hoppa, direkt oradan atlıyorsun. Corvus 8'e Brom'u gönderdim. Demin. Zannedersem ismi Reducted Rom olması lazım. Öyle bir şey olması lazım yani. Hoppa. Tamam, geldik. Şimdi buradan ne alacağız diye sorarsanız eğer. Buradan Silk Bag diye bir şey alacağız efendim. Tabii biz Silk Bag'i alana kadar gece oldu. Silk Bag ne işe yarıyor? Silk Bag daha uzun yaşamamızı sağlıyor. Daha az hasar görmemizi sağlıyor. Yani böyle hayvani hasarlar almayacağız bundan sonra. Bir de o bataklıklardan geçmemizi sağlayan Laurel'in etkisinin daha uzun sürmesini sağlıyor. Sarımsağımız var. Sarımsak atıyoruz yine buraya. Evet, Silk Bag'imizi aldık. Şimdi bizim sarımsağa ihtiyacımız var. Çünkü birkaç yere daha düşürmemiz lazım. Ops. Evet.
İnşallah ölmeyiz. Çünkü bayağı bir 238 tane kart toplamışız. Evet, Laurel'i burada kullanalım. Gördüğünüz gibi rahatlıkla karşıya geçiyoruz ve etkisi daha uzun sürüyor. Aman koyayım, sanki Maybelline lipstick maskara falan pazarlıyorum. Etkisi daha uzun sürüyor. Gördüklerinize inanın. Doğru yoldan mı gidiyoruz? Olabilir. Umarım doğru yoldan gidiyoruzdur. Höst. Şuralarda bir kilise bulsak çok iyi olur. Çünkü osursan ölecek durumdayım. Bir çizgimiz kaldı. Bir yaşam barımız kaldı. Ay, bugün hava bayağı sıcaktı. Yani neredeyse Mayıs ayı gibiydi. Piştim yani. Menopozlu teyzeler gibi şikayet ediyorum ben de havadan. Piştim vallahi. Ha işte. Burada. <laughs> Angry Video Game Nerd'ü biliyor musunuz bilmiyorum. James Rolfe denen inanılmaz komik bir adam. Böyle eski, özellikle 8 bit ve 16 bit döneminin oyunlarını, kötü oyunlarını inceliyor. Shitty Games'i. Bu Simon's Quest'e de yer vermişti baya. Zaten Simon's Quest zannediyorum ki Angry Video Game Nerd'ün o videolarından sonra meşhur oldu. Yakın zamanda. Daha önce böyle çıldıranlar yoktu yani Simon's Quest diye. Ben de fırsattan istifade bu popülerliği kullanarak LP'sini yapıyorum işte. Aldık canım benim. Silk Bag'i. Şimdi buradan Laurel ve <clears throat> sarımsak alırsak işimize bayağı bir yarayacak gelecek bölümlerde.
Fakat en azından bu bölümde bir Bram Mansion'ı göstermek <laughs> istiyorum artık. Hatta mümkünse bitirmek istiyorum. Geçen bölüm göstereceğim dedim. Hiçbir şey gösteremedim. Burada mıydı? Ne satıyor bu? Evet. Biraz daha alalım. 4 tane laurelimiz oldu. Bir tane de sarımsak alırsak çok iyi olacak. De. Sarımsağı satan adam nerede? Bütün mesele bu. Sarımsağı bulmamız lazım. Find the garlic. Ağır oyun ya. Simon Belmont'un yürüyüşü bile ağır. Hatta biraz toparlıyor gibi. House gibi. Bu arada House'un bitmesine <clears throat> son 4 bölüm kaldı. Bu haftaki bölümü izledim. Dün değil, evvelsi gün. İnanılmaz gelişmeler yaşanıyor. Buradan bir spoiler uyarısı verip direkt mevzuya dalacağım. Efendim, geçen bölümün sonunda, son sahnesinde beklediğim şey oldu ve finale doğru giden yoldan nelerle karşılaşacağımız hakkında bir ipucu verildi. Wilson kanser. House'un en yakın arkadaşı Wilson. Evet, lütfen. Ondan da ikişer tane. Evet, 4 tane laurelimiz, 4 tane sarımsağımız var. Wilson'ın kanser olmasının özellikle şöyle bir ironisi var. Kendisi onkoloji uzmanı. Yani kanser hastalıkları uzmanı. Kanser uzmanı ya da hangisi hoşunuza gidiyorsa ve adam kanser. Bayağı etkileyici bir sondu. Zaten House ilk başta inanmadı. Siktir git falan dedi. Öyle demedi tabi de. Bölüm boyunca zaten garip davranmıştı Wilson. Bunun altından bir şeyler çıkacağını ummuyordum ama yani. Sıradan Wilson tripleri zannediyordum. Zaten gelecek bölümün ismi The C Word. The C Word kansere işaret ediyor.
Ve promosundan da anlayacağımız üzere epik bir epik bir house bölümü bizi bekliyor. Şimdi Brahms Mansion'a gitmek için şu adama kalbi göstereceğiz. Gelelim efendim seninle. Bu sesi duyunca kalbi equip etmeden giremeyeceğiniz bir yere ulaşmışsınız demektir. Ve Brahms Mansion'a geldik sonunda. Şimdi burası ups, biraz çetin ceviz bir bölüm. Düşmanlar biraz daha tehlikeli. Ve biraz daha karışık. O yüzden bu malikanede kaybolursam beni kınamayın. Şuradan ipuçlarına bakıyorum bu arada. Devamlı deli sikmiş gibi Holy Water kullanmamın nedeni bu. Evet, şuradan ilerleyelim. Bakalım neler var. Bu ilk iki malikaneden sonrasını aklımda tutamıyorum. Çünkü ilk iki malikaneden sonrası işlerin boka sardığı yer. Her şeyin birbirine girdiği yer yani. Bu malikanede bir de bir sürpriz var. Ve kazığı satacak olan arkadaşımız gördüğünüz gibi yan bölmede. Gargoyle'ların moru karşımızda. Ups. Aşağı inme yok mu yahu? Evet. Hakladık sizi. Şuradan galiba. Yep. Şurada bir şey var mı? Burada neyden bahsettiğini daha önce Simon's Quest oynamış olanlar tahmin edebilir. Kırmızı kristal ve çömelme ile ilgili bir şeyler.
Angry Video Game Nerd'ü izlemiş olanlar, daha doğrusu Simon's Quest bölümünü izlemiş olanlar da hatırlayacaktır. Aslında o yeri biraz önce geçtim. Transit geçtim. Özellikle. Yarasalar. Evet, şimdi bölümün sürprizine geliyoruz. Ve ilk boss'umuz The Grim Reaper. <laughs> Uuu, çok zor gerçekten. Nasıl geçeceğimi ben bile bilmiyorum. Öldürmesi biraz uzun sürüyor tabi. Ama genel olarak basit bir boss. Bugün öleceğim mi inşallah? Evet. Golden Knife'ı aldık. Golden Knife Silver Knife'tan daha güçlü. Ekstra bir gücü var yani. Tıpkı kırbacın upgrade edilmiş hali gibi. Grim Reaper bu kadar öldürmesi. Yani <laughs> hatırlarsanız bir önceki Castlevania'da hani Grim Reaper'ı alt edebilmek için Holy Water'a ihtiyacınız vardı ve bu arada yeniden spawn oluyor. Onun için hiçbir ehemmiyeti yok bossların genel olarak. Yani bir kere öldürmeniz yetmeli. Grim Reaper'ı haklayabilmek için onca yolu Holy Water'la gitmeniz gerekiyordu. Çünkü Holy Water'sız Grim Reaper'ı alt etmek gerçekten imkansıza yakın zorluktaydı. Fakat bu oyunda gördüğünüz gibi cidden tembel davranışlar bosslarda. Zaten bu oyunda son boss hariç iki tane boss var. Biri buydu. Diğerinde gelecek bölümlerden birinde zannedersem karşınıza çıkacak. Son boss'ta söylemem. Hayır. Asla. Çok çok şok olacaksınız son boss'a. Yani bir Castlevania oyununda aklınıza gelebilecek en son boss. Cidden çok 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 şaşırmıştım ben bu oyunu ilk oynadığımda. Ha, sadece daşak geçiyorum. Dracula.
<laughs> Ay Dracula mı? Evet Dracula amına koyayım. Ne bekliyordum? Bowser'ı mı bekliyordum? Nasıl öldürdüm lan ben onları? Sırtım onlara dönük olduğu halde onları öldürmeyi başardım. Ne kadar oldu? 21 dakika oldu. Bu video ideal bir sürede bitecek gibi. En azından Brahms Mansion'u bitirebildik. Lan oğlum aşağı insene. Aa. Hah, tamam. Of of. Biz buradan nasıl çıkacağız? Ha. Suya düşeyim deme. Neyse, düşmedi. <clears throat> Evet. Burada bir işimiz kalmadı. Dracula'nın gözünü aldık en son. Dracula'nın gözünü asla kullanmayacağız. Üzgünüm. İşlevsel olduğunu düşünenler varsa aranızda. Hiçbir sike yaramıyor. Dracula'nın gözü. Fucking delicious. Ups. Ups. Neyse. Önemli değil amına koyayım. Evet. Bu bölümlük bu kadar diyorum. Şu anda Dracula'nın kaburgasına şöyle üste çıkalım. Kaburgasına, kalbine ve gözüne sahibiz. Ayrıca bir tane kırmızı kristalimiz var. Ayrıca bu bölümde aldığımız silk bag'imiz var. Ki kendisi uzun yaşamamızı sağlıyor. Daha fazla dayanmamızı sağlıyor. Bu bölümlük bu kadar. Gelecek bölümde zannedersem en güçlü kırbaç olan Flame Whip'i alıp bir sonraki malikaneye ilerleyeceğiz. O zamana kadar sağlıcakla kalın. Ben GeekTheGecko. Görüşürüz.